Bu icabet vaktinde gönlünüz, haneniz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun. Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı günde bizleri saf saf huzuruna kabul eden, cemaat olma coşkusunu yeniden yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İşte bu kardeşlik, birlik, beraberliğin tekrar tesis etmesi, yine burada bir coşkuyla, büyük bir özlemle bir farzı, bir Allah'ın emrini yerine getirmenin, kardeşliğin, dostluğun, birliğin, beraberliğin, vatan için, millet için, Allah için, inançlarımız uğruna bir arada gelmenin coşkusunu yaşadık. Ben bütün Sakarya hemşerilerime Cuma namazlarının ve Cuma gününün hayırlı olmasını, bütün ülkeme Cuma'nın hayırlı olmasını, bütün insanlığa hayırlı olmasını temenni ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.